Bugün Bolu'nun mu Düzce'nin mi diye tartışılan, birbirinden güzel pürenli ve balıklı yaylalarını ziyaret edeceğiz. İyi seyirler. Hafta sonu kaçamak yapmak ve şehrin kalabalığından uzaklaşmak isterseniz bu yaylalar sizin için doğru bir tercih olabilir. Yaylalar Ankara ve İstanbul'un ortasında bulunmaktadır. Ankara'ya da İstanbul'a da 3 saat uzaklıktadır. Bu yaylalara iki farklı yoldan ulaşım sağlanmaktadır. Şu an videoda izlediğiniz birinci yol, Düzce'den yaylaya çıkan yol. Yaylalara gitmek için bu güzergahı kullanırsanız yol üzerinde Düzce'nin birbirinden güzel şelalelerine uğrayarak gezinize ayrı bir renk katabilirsiniz. Bu şelalelerin videoları kanalımda mevcuttur. Kanalıma girip videolarını izleyebilirsiniz. Ayrıca kartlar bölümünden de şelalelere göz atabilirsiniz. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Düzce'den Güzeldere Şelalesi'ne kadar yol asfalttır. Güzeldere Şelalesi'nden sonra yol yaklaşık 15 kilometre görüntülerdeki gibi toprak yoldur. Güzeldere Şelalesi'ne Toptepe'nin oradan gitmeyi unutmayın. Navigasyon Toptepe'nin oradan gelen yolu göstermeyebiliyor, dikkat edin. Toptepe'nin oradan gelirseniz yolunuz hem daha güzel ve yeni asfalt hem de daha kısadır. Şimdi ikinci güzergah olan Bolu Mudurnu Taşkesti tarafından yaylalara çıkan yolu göreceğiz. Birinci güzergahtaki gibi bu yolun da son 10-15 kilometresi görüntülerdeki gibi toprak yoldur. İki güzergahında son kilometreleri toprak olduğu ve binek aracı ile gitmek isteyenlerin aklında soru işareti olduğu için yolların sadece son kısımlarını videoya ekledim. Yaylaya çıkarken kullandığım araç binek aracı olan Citroen C-Elize'dir. Yolda genel olarak sorun yaşamadım fakat yer yer çukurlar mevcut, dikkatli olmak gerek. Yolun çoğunu birinci ve ikinci viteste çıktım. İki yolda da telefon çekmiyor, bilginiz olsun. Taşkesti güzergahından giderken yolun toprak kısmına girdiğinizde yolun ilk kilometreleri biraz dar. Hatta bazı yerler tek arabanın geçebileceği şekilde. İki yolda da levha ile yönlendirme zayıf, hatta yok gibi. Bitki örtüsünün ve doğanın güzelliği olarak Düzce güzergahı daha güzel. Taşkesti tarafından giderseniz ancak belli bir rakımdan sonra kendinizi Karadeniz'de gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Yolculuğumuzun ilk durağı muhteşem güzelliğiyle ve doğasıyla görenleri büyüleyip kendine hayran bırakan Pürenli Yaylası. Son dönemde keşfedilmeye başlanan Pürenli Yaylası Doğu Karadeniz yaylalarını aratmayan muhteşem görüntüleriyle doğa fotoğrafçıların aradıkları olağanüstü kareleri yakalamaları için de oldukça ideal bir tabiat alanı. Tertemiz havasıyla ve muhteşem doğa manzarasıyla adeta kendinizden geçeceğiniz bu doğa harikasını beraber keşfedelim.
Yaylada bulunan farklı mimari özellikler taşıyan yayla evleri ve bu evlerin önündeki küçük gölet son derece ilgi çekiyor. Pürenli Yaylası, ismini sarı, kırmızı mis kokulu çiçekler açan çam biçiminde özel bir tür çalıdan almaktadır. Bu bitki türünün kök kısmından ağızlık, dallarından ise süpürge yapılabilmektedir. Pürenli Yaylası, çam ağaçları ile örtülüdür. 1400 metre rakımlı Pürenli Yaylası, doğanın sesini birbirinden çekici renk tonları ile en etkileyici şekilde yansıtan, ilham ve huzur verici bir atmosfer sunuyor. Yaban hayatı bakımından da oldukça elverişli tabiat koşullarına sahiptir. Geyik, tilki, yaban domuzu, ayı, çakal ve karaca gibi vahşi yaşamın değerli canlılarını orman içlerine yürüyüş yapmanız halinde görme şansını yakalayabilirsiniz. Biz şanslı olduğumuzdan yolda gelirken karaca görebildik. Umarım siz de görebilirsiniz. Yaylada çeşme bulunmaktadır fakat tuvalet yoktur. Sıradaki durağımız Balıklı Yaylası. Şimdi yolculuğumuza Balıklı Yaylası'na gitmek için devam ediyoruz. Pürenli Yaylası'ndan Balıklı Yaylası yaklaşık 2 kilometre. Şimdi ikinci durağımız olan Balıklı Yaylası'ndayız. Balıklı Yaylası bölgenin en uzun yaylalarındandır. Yayla adeta ince uzun bir vadiyi andırıyor. Pürenli Yaylası'ndan Balıklı Yaylası'na girdiğiniz zaman küçük menderesler oluşturan şirin bir dere sizi karşılıyor. Araba ile geçerken yeşillikler içinde kaybolan bu dereyi fark edemeyebilirsiniz. Düzce'nin doğusundan batısına uzanan Elmacık Dağları üzerinde yayla koridoru oluşturabilecek nitelikte irili ufaklı birçok yayla bulunmaktadır. Bu yaylalar, arazi yapısı, iklimi, zengin su kaynakları ve bitki örtüsü ile doğa turizmine uygundur.
Birbiri ardına sıralı ve bütünsel bir yapı süren Düzce yaylaları, Kardüz Yaylası'ndan başlayıp Abant Milli Parkı'na kadar devam eder. Düzce Merkez Gölormanı köyü sınırları içinde bulunan Balıklı Yaylası, 1400 metre yüksekliktedir. Düzce'nin en güzel yaylalarından biri olan Balıklı Yaylası, ortasından geçen su kaynağı ile de oldukça dikkat çekici olup doğa yürüyüşü, foto safari gibi aktiviteler için de oldukça uygundur. Yaylaya has evleri ve renkleri görülmeye değer. Yayla 46 hektarlık alan olup, çevresi çam, gürgen ve kayın ormanları ile çevrilidir. Pürenli Yaylası'nın doğası ve güzelliği için bahsettiğimiz her şey Balıklı Yaylası için de geçerlidir. Bu iki yaylada Doğu Karadeniz yaylalarını aratmıyor, ayrıca Ankara ve İstanbul'a yakın olması ayrı bir avantaj. Sizce de öyle değil mi? Bu konuda sizin de görüşlerinizi merak ediyorum, mutlaka yorumlara yazınız. Ayrıca bu güzellikleri görmesini istediğiniz veya beraber gitmek istediğiniz kişilerle paylaşınız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu güzel yerleri ziyaret ettiğimizde lütfen doğayı koruyalım, çevremizi kirletmeyelim. Gittiğimiz yerlere sadece ayak izimizi bırakalım. Yaylada cami mevcuttur. Caminin bahçesinde şadırvan ve tuvalet bulunmaktadır.